İlk bir nefes alıyoruz burada. Aslında bize üflenmiş nefesi tabiri caizse burada pratik ediyoruz. Buna şahsi fikrim olarak şöyle hep yorum yaparım. Ezel aleminden buraya bir tatlı düşüşün acı bir nefes alması olarak bu ilk nefesi ciğerlerine çeker ve dünya denilen buraya, dünya kelimesi de ilginçtir, aşağı demek. Aşağıda olan ve hatta aşağılık olan anlamına gelir. Ezel alemi, yani mecazi manada söylüyorum, yukarı alemde üflenmiş nefesi, o ilahi sırlı nefesi, yani ruhumdan ruh üfürdüm diyor Cenab-ı Hak, onu bu dünyada ciğerlerine doldurarak kesret alemine, bu dünya alemine tatlı bir düşüş ilk nefestir. Ve bir süre sonra bu ilk ciğerlere dolan nefesle birlikte nefs dediğimiz mekanizma harekete geçmeye başlar. Nefse nefes lazım. Nefste hangi hususta nasıl olduğunuzu görebilmek istiyorsanız alıp verdiğiniz nefese bakmanız lazım. Nefesin nefs üzerindeki o spesifik etkilerinden bir tanesi kişinin bildiğini uygulamasıyla başlıyor. Kişi bildiği şeyi uygulamaya başlarsa nefes aslında çok daha tatminkar bir şekilde vücuda girmeye başlıyor. Nefsin asıl maksadı nedir? Verdiği talimatları kişinin harfiyen uyması. Takıntılar, depresif bazı hallerimiz, aşırıya kaçan kıskançlık, öfke patlamaları, bunların hepsi aslında nefsin bir isyanıdır. Bu dersi e, Profesör Doktor Hocam Erik Mehmet Bolton'a hediye ediyorum. Kendisi benim nefes eğitmenimdi. Bir nöropsikiyatrdı kendisi. Onunla, onunla birlikte çalıştığımız iki tekniği, içinde esma da olan iki tekniği kullanacağız. Aslında içinde esma olan derken nefesin verdiği ses bu. Fakat arifler bunu ilham yoluyla, o nefesin çıkardığı sesi ilham yoluyla hangi esmaya denk geldiğini bildikleri için öyle bir anlam yüklüyorlar. Onları size anlatacağım. Nefs dediğimiz şey aslına baktığımızda çok e, enteresan tabii. Nefesle aynı kökten geliyor. Bu dünyaya bir ilk nefesle geliyoruz biz. Aslında ezel aleminde Cenab-ı Hak bize ruhundan ruh üfürüyor ve buraya sebepler çokluk alemine, bu kesret alemine biz geliyoruz. Yani bir anne karnında bu somutlaşıyor ve daha sonra biz dünyaya gözlerimizi açıyoruz ve ilk bir nefes alıyoruz burada. Aslında bize üflenmiş nefesi tabiri caizse burada pratik ediyoruz. Buna şahsi fikrim olarak şöyle hep yorum yaparım. Ezel aleminden buraya bir tatlı düşüşün acı bir nefes alması olarak bakarım hep.
O acı nefes ciğerlere dolunca bebek ağlar ve bebeğin doktor canlı olduğuna kanaat getirir ama ciğerler yanar tabiri caizse. Hani o ilk nefes girdiğinde ciğerler harekete geçer çünkü. Tabi harekettedir ama dışarının nefesiyle harekette değildir. Annesinden besleniyordur. Bütün organizmayı, bütün o beslenme kaynaklarını annesinden alıyordur. Bu ilk nefesi ciğerlerine çeker ve dünya denilen buraya, dünya kelimesi de ilginçtir. Aşağı demek, aşağıda olan ve hatta aşağılık olan anlamına gelir. Ezel alemi, yani mecazi manada söylüyorum, yukarı alemde üflenmiş nefesi, o ilahi sırlı nefesi, yani ruhumdan ruh üfürdüm diyor Cenab-ı Hak. Onu bu dünyada ciğerlerine doldurarak kesret alemine, bu dünya alemine tatlı bir düşüş ilk nefestir. Ve bir süre sonra bu ilk ciğerlere dolan nefesle birlikte nefs dediğimiz mekanizma harekete geçmeye başlar. İşte çevreden etkilenir, aileden etkilenir, o birikir, birikir, birikir ve artık tabiri caizse bir bilinçaltı düzeyinde orada bilgi depolanır ve nefs çeşitli istek ve arzularla artık gelişimini sürdürür. Ta ki bunun bir emir, bizi esaret altına almaya başladığımızı fark ettiğimiz zaman biz deriz ki benim bir dönüşüm yaşamam lazım. Bunu da çeşitli olaylarla fark ederiz biz. Bazen bir yakınımızı kaybetmek, bazen başımıza gelen bir hadise, bazen gördüğümüz bir manzara. O zaman biz bir ciddi farkındalık yaşarız ve deriz ki yok, yani tekamül, benim dönüşmem lazım, tekamül etmem lazım, uyanmam lazım ya da farkındalık yaşamam lazım. Kavramların çokluğuna sakın ha takılmayın. Çünkü kavramların çokluğu hep böyle olacak. Yani seküler dünyada farklı isimlerle bunlar yorumlanacak. Ama kısaca kişi kendisine dair bir meraka başlar. Kendini bilmeye dair bir meraka başlar. İşte o zaman nefs denilen mekanizmayla, eğer manevi bir yolda ilerliyorsa, nefs denilen bir mekanizmayla tanışır. Diğer öğretilerde de nefs anlatılır ama daha çok egoyu büyütmek maksatlı anlatılır. O yüzden burada maneviyat zemininden anlatacağım konuyu. Benim maneviyat pencerem bağlı olduğum kök açısından tabii ki de tasavvuftur. O yüzden konu tasavvuf üzerinden ilerleyecek.
Ama maneviyat dediğimizde türlü türlü isimleri, türlü türlü çeşitleri var. Herkesin maneviyat algısı da farklı. Ama söz konusu bu akşam için nefsse bunu maneviyat zemini üzerinden, düzeltiyorum, tasavvuf zemini üzerinden maneviyata bağladığımızda arifler nefsi çok ciddiye almışlar ve nefsin dönüşümünü ve bu dönüşümden elde ettikleri bilgiyle kemalat, yani o tekamüldeki yüksek menzili hep hedeflemişler ve bugüne kadar ismi gelen ariflerin büyük çoğunluğu da bu dönüşümü tamamlamışlar. Bu yolculuklarında nefsleriyle onlar cihat ederlerken onlara nefesleri eşlik etmiş. Nefeslerinin bu eşlik etmesiyle de bu dönüşümleri, bu yolculukları kolaylaşmış. Eğer nefesleri onlara eşlik etmeseydi ya da nefes bize eşlik etmeseydi zaten hayatta olmazdık. Bu derin bir husus. Yani nefesin bize eşlik etmesi, bizim ömrümüz boyunca geceleyin bile kontrolün bizde olmadan nefes alıp vermemiz, nefesin aslında benim kendi araştırmalarım açısından söyleyebilirim, bir bilgi taşıma özelliği. Yani nedir? Yani ilhamı taşıma özelliği, dıştaki dönüşen veya görülen bilgiyi içeriye taşıma özelliği. Çünkü canlı bir şey o vesaire. Ama arifler burada e, nefeslerini kullanırken nefeslerini hep ilahi isimlerle kullanmışlar ve bunları belirli bir dönüşüm aracı, belirli bir mertebenin dönüşüm aracı olarak da kullanmışlar. Hal böyle olunca nefse nefes lazım. Nefste hangi hususta nasıl olduğunuzu görebilmek istiyorsanız alıp verdiğiniz nefese bakmanız lazım. Burada da bir dolu nefes çeşidi devreye girer. Hani sığ nefes, panik nefes, işte kaygılı nefes, efendime söyleyeyim bilmeden nefes tutma, işte sadece ağızdan nefes alıp verme, bunların her birisinin uzun bir nefes atölyesi olsa her birinin çok değişik, e, değişik demeyeyim, düzeltiyorum, etkili, bizim üzerimizdeki o etkileri görebiliriz. Günümüz insanına baktığımızda nefsi, daha doğrusu Galatı meşhur olduğu için ego diyeceğim. Aslında nefsi ego tam karşılamıyor.
e, egosunu beslemek için insanlar daha çok çeşitli arayışlarda oldukları için nefes alışverişleri burada her ne kadar doğru gibi gözükse de tatminsiz bir nefes alışverişi olduğunu hep görüyoruz, biz tespit ediyoruz böyle çevremizden. Böyle olduğu zaman da ortaya bir şey çıkıyor. Sürekli yeni arayışlara kendisini koşturan bir insan tipi ortaya çıkıyor. Çünkü tabiri caizse alınan nefes vücudu tam manasıyla doyurmuyorsa, o nefes hücresel bazda vücuda yayılmıyorsa, bunun nefs üzerinde çeşitli etkileri başlıyor. Eğer kişinin psikolojisinde de bir arayış varsa, bunu arayışa bağlayarak anlatıyorum ben. Bir arayış da varsa tatminsiz oluyor ve bu her şeyi yeniden, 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 efendime söyleyeyim, yeni bir bilgi, yeni bir bilgi şeklinde hayatını alıyor. Fakat ilginç olan bir şey var ki uygulama yok. Nefesin nefs üzerindeki en büyük etkilerinden bir tanesi nedir diye böyle spesifik bulacak olursak eğer, nefesin nefs üzerindeki o spesifik etkilerinden bir tanesi kişinin bildiğini uygulamasıyla başlıyor. Kişi bildiği şeyi uygulamaya başlarsa nefes aslında çok daha tatminkar bir şekilde vücuda girmeye başlıyor. O zaman oksijen, karbondioksit, oradan nitrik oksite dönüşüyor, hücresel bazda yayılmaya başlıyor, beyne yeteri kadar oksijen gidiyor vesaire. Ama şöyle bir gözlemliyorum size, böyle ekranlar arasında geçişler yapıyorum şimdi. Bazılarınız çok minnacık minnacık nefes alıyor. Bazılarınız sürekli ağzını kullanıyor, hiç burun devrede değil. Bazılarınız tedirgin, nefes alıyor ve duruyor. Aslında yutuyor yani. Bunların hepsi aslında hep biraz şu anın da heyecanı olsa gerek ama genelde de böyle bir şey varsa hep çeşitli bizim kaygı seviyelerimizi ortaya koyan bir nefes çeşidi. Hazreti Mevlana şöyle der, nefes alıyorsan ümit var. Nefesin seni Allah'a götürsün, nefsin değil der. Nefesin kişiyi Hakk'a götüreceğini söyler. Eğer doğru nefes nefs üzerine bir etki etmeye başlarsa kişi o zaman harekete geçmesi de kolay olur. Bildiğiyle amel etmesi de kolay olur. O ameliyle de aslında nefsini terbiye etmesi de kolay olur. Nefs dost mudur, düşman mıdır? Nefsin emir ve yasakçı, emir ve isteklerine uyduğumuz müddetçe başlangıçta dost gözükür, sonra çok ciddi bir düşmana döner. Çünkü nefsin asıl maksadı nedir? Verdiği talimatları kişinin harfiyen uyması.
Takıntılar, depresif bazı hallerimiz, e, aşırıya kaçan kıskançlık, öfke patlamaları, bunların hepsi aslında nefsin bir isyanıdır. Hem bu şöyle bir isyandır, kendini belli eder. Yani der ki bir bak buraya, ya sözümü dinle ya beni dönüştür. Çünkü onun çığlığı aslında biraz dönüşmek içindir. Biraz değil, bayağı dönüşmek içindir. Nefs de dönüşmek ister çünkü. Eğer biz ilk etapta zihnimizin sesinin farkına varırsak ki biz bu hususu nereden baksanız çok uzun derslerdir işliyoruz. Ama bu akşam söz konusu nefs olduğu için de bunu vurgulamak lazım. Eğer biz zihnimizin sesine farkına varıyorsak, zihnimizin sesi, yani susmayan o ses, artık yeter sus dediğimiz o ses aslında nefsin sesidir. Sürekli belirli talepleri, sürekli yargıyı, sürekli eleştiriyi, sürekli kendini küçük görmeyi, sürekli ajitasyon davranışlar sergilemeyi bize dayatır ve yeryüzünde adeta tek mazlum kendisiymiş gibi ve diğer bütün insanlar suçluymuş gibi kendisini aklar. Oysa ki Hazreti Yusuf ne diyor? Ben nefsimi aklayamam diyor. Nefs de burada bizim üzerimizden kendini hep aklamaya çalışıyor. Biz de ne kadar nefsin isteklerine, tırnak içinde zihnin sesine prim verirsek, o kadar çok nefsi bizim üzerimizde etki sahibi yapmaya başlıyoruz. Nefeslerinize bir dikkat edin zihin sesi başladığında, normal zamanlarda. Bir şeyi yargılamaya başladığınız anda nefeslerinize bir dikkat edin. Yaşam mücadelesi veren birinin nefesi gibidir. Hızlı, kesik kesik veya yutarak nefes alırsınız diye kalırsınız böyle. Çünkü bir şey düşünüyordur zihin o anda. Birini eleştiriyordur, kendini gömüyordur, yargılıyordur, yapıyordur yani. Birisinin yüzüne konuşamaz, içeriden onu gömmeye başlar ve bunu öyle bir şiddetli yapar ki vücut o an adeta ya koşması gerekir ya donup kalması gerekir. Genelde donup kalır. Hani dalar o insanlar böyle. Yüzü domates gibi olur. Onlar içeride kavga ediyorlar ama. Bana şunu dedi, vay kaynanam bana bunu dedi. İşte bilmem ne falan başlar böyle yemeğe oradan. Çünkü ne var orada? Hiçbir zaman tatmin olmayacak çığlıklar var. Ne var orada? Kendisinin asla ve asla anlaşılmadığını düşünen bir ses var orada. Peki bunlar nasıl oluşuyor? İşte biz o ilk nefesle birlikte az önce belirttiğim gibi bilinçaltı üzerinden anlattım ama çevresel faktörler, aile vesaire, işte kendisini sevmemeyi bilmeme, kendisiyle helalleşmeyi bilmeme, kendisine muhabbet duymayı bilmeme, bunu yaparsa yine nefseme hizmet ediyorum gibi kaygıyı gütme. Çünkü bize şöyle öğretilir. Sen yoksun, el alem var. Sen değersizsin. Başkaları senden önce gelir. E, bu, bu şekilde tabiri caizse dolup büyümeye başlayan bir nefs her zaman o değersizliği kendi içinde yaşar. Eğer nefsin, yani zihnin sesini durdurmak veya zihnin sesini anlamak istiyorsak bir, ajitasyonu kesmek zorundayız. Kısacası kendimize acımayı kesmek zorundayız. Onun en beslendiği kaynaklardan bir tanesi, nefsin nimetlerinden bir tanesi nedir? Ajitasyondur. Ajite etmeyi, hastalıklarını anlatmaya bayılır mesela. Öyle insanlar tanıyor musunuz bilmiyorum. Doktora gittim, şu ilacı da verdi, şu teşhisi koydu, böyle de oldu, şöyle de oldu. Anlatır Allah, anlatır, anlatır Allah, anlatır. Peki iyileşmek için ne yapıyorsun? Bir avuç ilaç içiyorum. E peki yemene içmene dikkat ediyor mu? Yürümene etmene dikkat ediyor mu? Yok. Ama o halde kalmayı sever. Çünkü beslenir. Kaynak nedir? Nefsin beslenme kaynağı nedir? Ajitasyondur. Ajite eder. Hem bunu bir başkasına anlatarak dikkati üstüne çekmeye çalışır. Hem de kendi bulunduğu halini kader olarak kabul etmesi için ajite etmesi gerekir. Oysa ki dönüşür. Nefs dönüştükçe bizim kadersel algılarımız da, bakış açılarımız da dönüşür. Nefs, yani zihnin o sesi, bize gönderdiği o emirleri tersi her ne kadar çok yapılırsa, yani şunu eleştir ya da şunu yargıla dediğinde, o da öyle biri canım, öyle kabul ediyorum dediğinizde, yani önüne bir set koyduğunuzda başka bir yol dener ama onun gönderdiği sinyallere siz ters sinyallerle cevaplar verirseniz o zaman ne olur? Sakinleşmeye başlar bir süre sonra. Niye? İlk etapta size güvenmez ama. Çünkü başlayıp başlayıp yapamadığınız diyetlere benzetir bu durumu. Der ki her pazartesi zayıflıyor bu. Bir türlü de zayıflayamadı. Şimdi ben ona bir emir gönderdim, bir istekte bulundum. O yapmayacağını söylüyor. Kesin yarın yapar bu. Yani bir güven oluşması lazım. Tabii nefs, yani konu itibariyle gerçekten upuzun bir konu. Biz burada iki saat içerisinde, yani bir buçuk iki saat içerisinde en azından size bir farkındalık oluşturmak için konuşuyor olacağım ben.
Veya işte şöyle olacak, siz de beni dinledikçe kendinizde bir takım şeyleri fark edeceksiniz. En azından minik bir farkındalık oluşacak ve sonra bunlar sizde çeşitli açılımlara sebep olacak ve hasılı biraz daha farkındalıkla bakacaksınız kendinize. Peki nefs bu istek ve arzuları yaparken bizim nefes alışverişimiz ne hale döner? Anksiyetik, kaygılı nefes haline döner direkt. Sürekli bir şey olacakmış gibi tedirgin gezen insanlar oluruz biz. Öyle bir hale gelir ki insan, mesela bir arkadaşımla konuşuyordum. Ee, birazcık da böyle hani şey, mesleki deformasyon deniyor herhalde. Dikkat ettim böyle hırslı hırslı konuşuyor. Burnu hiç devrede değil ama. Sürekli yetersiz bir şekilde ağızdan nefes alıp veriyor ve ağızdan o nefesi öyle bir alıyor ki sığ şuraya kadar geliyor ve geri çıkıyor nefes. Ve müthiş öfkeli. Kendisine öfkeli, hayatına öfkeli, anlattığı şeylere öfkeli. İşte az önce verdiğim örnek gibi sanki yeryüzünde tek mazlum o. Tek acı çeken o. Eğer nefes bozuksa algılar da bozulmaya başlıyor. Nefs istek veriyor. Kişi ona uyuyor bir şekilde. Nefes bozulmaya başlıyor. Bu sefer nefesi düzeltirseniz algı düzelmeye başlıyor. Siz zihin sesini fark etmeye başlıyorsunuz. Bazen tersinden de olabiliyor bu yolculuk. Siz nefsinizde bir farkındalık geliştirmeye başladığınızda nefesiniz düzelmeye başlıyor. Az önce verdiğim örnek gibi nefesinizde bir farkındalık yaratınca içerisi düzelmeye başlıyor. Çünkü eş anlamlı olması tesadüf değil. Eş anlamlı olması birbirlerini iyileştirebileceği, birbirlerine etki edebilecekleri anlamına geliyor. Aynı kökten geliyorlar. Eş anlamlıdan kastım bu. Aynı kökten geliyorlar. Aynı kökten gelmeleri nedeniyle aslında biri soyut, nefes bir parça somut bir olgu. Yani burnumuzla nefes aldığımızı bildiğimiz için o anlamda biraz somut bir olgu. Yoksa hani nefes alışverişte zahiren bakıldığında soyut.